Merhaba Kürsü TV yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz İhsan Eliaçık'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam biliyorsunuz Türkiye'de siyasi atmosferin oluşturduğu bir hilafet tartışması var. Tabii tevhid bayrağıydı, sancak bayrağıydı, yumruklaşmalarla da beraber iyice gündeme oturdu. Bu hilafet nedir hocam? Nasıl bir yönetim anlayışıdır? Türkiye'de buna ihtiyaç var mıdır? Bize değerlendirir misin hocam dini boyutlarıyla da?
Evet, şimdi bu hilafet tartışması niye yapıldı? Bir grup Filistin mitingine katıldı. Ancak hiç Filistin bayrağı taşımadı. Bunun yerine 200-300 kişi siyah beyaz, üzerinde kelime-i tevhid yazılı bayraklar çıkardılar ve buna hilafet bayrağı dediler. O miting Milli İrade Platformu adı altında 308 tane iktidara yakın sivil toplum kuruluşunun katılımıyla ve başını da TÜGVA'nın çektiği ve Bilal Erdoğan'ın ana konuşmacı olduğu miting. Şimdi böyle bir mitinge <clears throat> bir grup geliyor. Hiç müdahale edilmiyor. Niye Filistin bayrağı taşımıyorsunuz? Niye hilafet sloganı atıyorsunuz da denmiyor. Geliyorlar ve gösterilerini yapıyorlar ve gidiyorlar. Ardından halifelik olurdu olmazdı, hilafet neydi ne değildi tartışmaları başlıyor. Ben bunun bilinçli bir şekilde hilafeti tartıştırmak amacıyla yapıldığını, en azından buna göz yumulduğunu ve Köklü Değişim Dergisi, bu hilafet isteyen grup veya eski adıyla İslam dünyasındaki adıyla Hizb-ü Tahrir Örgütü, <coughs> onlar bu işleri yapıyor. Oraya katılan bir gruptur bunlar da. Hatta öyle ki kendi başlarına kalsalar o Filistin'deki 308 sivil toplum örgütü bu Hizbut Tahrir Köklü Değişim Dergisi dahil birbirine bile girebilir, kavga bile edebilirler. Fakat sanki böyle birlik beraberlik içerisinde Filistin'i destekliyormuş gibi. Bir taraftan ticaret gemileri gönderirken diğer taraftan göz boyama amacıyla böyle mitingin başını çekiyor TÜGVA ve Bilal Erdoğan. Bu kuruluşlar da ona destek oluyor gözü kapalı bir şekilde. Şimdi burada bu önceden planlanmıştır veya Bunların geleceği bilinmektedir. Çünkü Köklü Dönüşüm Dergisi imzası da var 308 tane kuruluş arasında. Bunların geldiği yerde böyle bir eylem yapacağı da zaten malum. O zaman buna göz yumulmuştur ve bu tartışmanın başlamasında veya yapılmasında yarar umulmuştur. Arkasından <clears throat> yine iktidara yakın bir öğretim görevlisi kadın seküler hilafetten bahsetti. Seküler hilafet Türkiye için iyi olacaktır. Çok yakında ona geçme ihtimali var dedi. 2009'lu yıllar falan filan diye de rakamlar telaffuz ediliyor. Şimdi dolayısıyla bunu tartışmak istedikleri anlaşılıyor. Önce şöyle diyecekler. Seküler hilafet veya demokratik hilafet. Öyle kitaplar da var zaten. Babadan oğula padişahlık şeklinde olmayacak. Yine seçimler olacak, yine parti olacak. Ama Cumhurbaşkanı'na halife diyeceğiz yani. Yetmedi, doymadı makamlara, mevkilere adamımız. Şimdi de kendisine halife denilmesini istiyor. Ondan sonra sırada ne var bilmiyoruz. Şöyle denilecek. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı seçimlerden halife seçildi. %53 ile, 52 ile ve yeni halife oldu. Halife Erdoğan bugün yaptığı açıklamada şunları söyledi. Halife Erdoğan yurt dışı gezisine çıktı. Halife Erdoğan seçimlerde çok başarılı olduklarını, rakiplerini yendiklerini söyledi diye konuşulacak. Yani böyle konuşulmasını istiyorlar. Peki ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Sadece o halife dedirtecek kendisine. Gerisi sonra gelecek. Yani içi sonra doldurulacak. Şimdilik hiçbir şey yok, merak etmeyin. Babadan oğula geçme falan olmayacak. Bu Türkiye'nin yararına olacak. İslam dünyasında bize dini karizma sağlayacak. Lafımızı Araplara edeceğiz. Nihayetinde Peygamberin halifesi işte. Hilafet kurumu zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şahsında mündemiç, kaldırılıp yok edilmedi. İleride kullanılabilir diye meclisin uhdesinde duruyor şu anda. Kanun çıktığında öyleydi 1924'te, 100 yıl önce. Onu böyle diriltmiş olacağız diyecekler. Yani olacak şeyleri önce böyle bir ortaya koyalım. Şimdi ben bunun hayal ürünü olduğunu, içinin boş bir safsata olduğunu, tarihi geriye doğru yürütmeye çalışmak olduğunu düşünüyorum. Veyahut da akan bir suyu yatağını değiştirip geriye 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 akıtmaya çalışıyorsunuz. Bitmiş bir çağın bitmiş bir kavramıdır halifelik. Ve bir daha asla geri gelmeyecek. Onun yerine Müslümanlar kendilerine yol bulmak durumundalar. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde de halifenin Kur'an'da yeri var mı? Bu ve buna benzer gruplar halifeliğin Allah'ın emri olduğunu, peygamberin kavli olduğunu söylerler. Doğru değil. Bu da Aristo mantığıyla konuşursak safsata. Hiçbir karşılığı yok. Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'de halife kelimesi Adem için kullanılır. Bir, biz yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman melekler ona dedi ki kan dökecek ve fesat çıkaracak birisini mi yaratacaksın? Yani burada halife kelimesi kötü anlamda kullanılır. Kan dökecek ve fesat çıkaracak kişiye halife diyor. İkincisi Davut. Bu Bakara suresi 30. ayette. İkincisi de Saat suresi 26. ayette. Davut'a der ki, ey Davut, biz seni yeryüzünde halife yaptık. O halde adaletle hükmet, nefsine uyma. Eğer nefsine uyarsan Allah yolundan saparsın. Adaletten ayrılır da nefsine uyarsan Allah yolundan sapmış olursun der. Şimdi burada da halife kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Şimdi bu iki yerde de halife kelimesi siyasal literatüre girecek şekilde ve bir kamu idaresinin ne yapacağını, nasıl işleyeceğini, neye karışıp neye karışmayacağını anlatmaz. Sadece isimlendirme olarak kullanılır. Dolayısıyla burada Allah'ın emri Davut'a yönelik olarak halifelik değil, adalettir. Allah Davud'a adaleti emrediyor. Adaletle hareket et. Nefsine uyma diyor. Yani bu günümüzde şöyle demek gibidir. Biz seni başkan yaptık. Biz seni cumhurbaşkanı yaptık. Biz seni prezident yaptık. O halde elindeki yetkiyi doğru kullan. Adaletle hareket ve nefsine uyma demek gibidir. Yani adaletle hareket etmek ve nefsine uymamak Allah'ın emridir. Hilafet dönemsel bir isimlendirmedir. O gün ki durumu ifade etmek için kral manasında, melik manasında, yönetici manasında kullanılmıştır. Eğer kişi adaletle hareket eder ve nefsine uymazsa ismi president de olabilir. İngilizce başkan da olabilir, başbuğ da olabilir, lider de olabilir, başbakan da olabilir. Her dilden olabilir. İlla halife olacak diye bir şart yok. Halifelik Allah'ın emri değildir. Adalet ve nefsine uymamak Allah'ın emridir. Şimdi buradan yola çıkarak peki Kur'an-ı Kerim'de bir kamu idaresini, bir yöneticiyi, yöneticinin nasıl hareket etmesi gerektiğini biraz daha açık ifadeyle, yani günümüzdeki siyasal literatürün kavramlarıyla konuşacak olursak, Kur'an-ı Kerim devlet için ne diyor? Devlet kurun mu diyor? Peygamber vefat ettiğinde veya vefat etmeye yakın bir sırada Kur'an'da senden sonrası için bir halife seç demedi Kur'an-ı Kerim. Senden sonrası için bir halifelik düzeni kursunlar ve bu şekilde yollarına devam etsinler de demedi. Sadece adaletle hükmet dedi. Allah'ın emri adalettir. Başka da bir şey değildir. Adaleti kim sağlıyorsa İslam'a, Kur'an'a uygun olan odur. Dolayısıyla Kur'an'da devlet için söylenen birinci esas adalettir. Onlara yeryüzünde imkan verdiğimizde adaletle hükmederler. Allah size adaleti emrederdi her cuma cami minberlerinde bu ayet okunuyor. İnna Allâhe ye'mur bil adl. Emreder diyor. Tavsiye eder değil, isim verir değil, isimlendirir değil. Adaleti emreder. Halifelik bir isimlendirmedir. Tarihseldir. O döneme mahsustur. Ama adalet evrenseldir. Bugün biz adaletle mükellefiz. Hilafetle değil. Adalet hareket et de adına ne dersen de. Dolayısıyla devletin dini adalettir. Mezhebi eşitliktir. Meşrebi özgürlüktür. Devlete dil, mezhep koymaya gerek yoktur. Devletin dini İslam, ehl-i sünnet, sünnilik, Şiilik, Alevilik. Bunların hiçbirisi devlet idaresinde yer almamalıdır. Sadece adalet yer almalıdır. Allah'ın emri budur çünkü. Adaleti yerine getirirsen İslam'ı da zaten yerine getirmiş oluyorsun. İkincisi emanettir. Bu da bir Kur'an kavramıdır. Bu da Devlet nedir sorusunun cevabıdır. Birincisi adalet. Devlete ne için gerek var? Olmasa olmaz mı? Evet, olmasa da olur. Aslında asıl olan olmamasıdır. Ama insanlar kendi kendine adaleti sağlayamadığı ve sağlayamayacağı için devletin bir tek görevi vardır. O da adalet denilmiştir. İkincisi de emanettir. Bu da devletin ne görmemiz gerektiğini. Devlet nedir sorusunun cevabı. Nedir? Bir emanettir. Kimsenin tapulu malı değildir. Kimsenin mülkü değildir. Kimseye Allah tarafından hibe edilmiş değildir. Kimsenin bir daha gelip de gitmeyeceği bir çiftliği değildir. Halkın bir emanetidir. Bütün rütbeler, bütün makamlar bir emanettir. Gelirsin, hizmetini yaparsın ve çeker gidersin. Bu kadar. Bir emanettir. Üçüncüsü meşveret. Üçüncüsü ehliyet. Peki bu devlet denilen organizasyonu kim yönetecek? Bir soydan gelenler mi? Bir hanedan mensupları mı? Bir dine mensup olanlar, bir mezhebe mensup olanlar, bir ırka mensup olanlar mı? Siyahlar mı, beyazlar mı? Kim yönetecek? Meşveret, ehliyet ve liyakat. Yani ehliyet ve liyakat kimdeyse o yönetecek. Ehliyet ve liyakatin kriteri nedir? Bilgi, tecrübe ve yetenektir. Yani iş başına getirildiği işle ilgili bir bilgiye sahip olacak. Onun yeteneği olacak onu yapmaya. Bir de ek şart olarak onun tecrübesine sahip olarak. Bu üçüne kim sahipse o işi yapmaya en liyakatli ve ehliyetli olan odur. Tamamen iş çerçevesinde tutulur. Mesela diyelim mühendislik. Tapu kadastro müdürü olacak. Tapu kadastro eğitimini almış olacak. Bunu bilecek yani. Bunu yapacak bir sıhhate, sağlığa ve yeteneğe sahip olacak. Aklı, fikri yerinde olacak. Vücudu sağlam olacak. İş görülebilir olacak. Bir de bunun tecrübesine sahip olması onun ehliyet ve liyakat sahibi olduğunu gösterir. Bütün işler böyledir. Başbakanlıktan, Cumhurbaşkanlığından, milletvekilliğinden, mühendislikten, tapu kadastro müdürlüğünden, bölge müdürlüğünden, genel müdürlüğe kadar tüm makamlar ehliyet ve liyakate göre. Burada ırk, mezhep, din, bölge, akraba, taraftar gözetilmeyecek. Allah'ın emri budur.
Dördüncüsü meşveret. Bu da devlet nasıl yönetilecek sorusunun cevabı. Nasıl? Meşveret ile. Meşveret ne demek? Fikir sormak, danışmak, ortak akıl ortaya çıkarmak demek. Bunun çağımızdaki adı ise kitlesel meşveret. Nasıl yapılacak dendiği zaman cumhuriyet ve demokrasi ortaya çıkmış oluyor. Yani 80 milyon nüfus var, 50 milyonu nasıl danışacağız? 50 milyon ortak aklını nasıl ortaya çıkaracağız? 50 milyona nasıl tek tek fikir soracağız? İstişare yapacağız. Milyonlarla kitlesel istişare nasıl olur? Cumhuriyet, demokrasi. Ortaya sandık koyacağız, fikrini soracağız. Bunun başka yolu yok. İnsanlığın geldiği en son hal budur. Bundan daha iyisi olabilir ama buna temsili demokrasi diyoruz. Bir de doğrudan demokrasi var. Yerinden yönetim var. Bunlar da meşveretin mantıki sonuçlarıdır ve devamıdır. Hangisini becerebiliyorsan onu uygulamak meşveret emrine uygundur. Dolayısıyla bunlar da Allah'ın emri meşveret yapmaktır. Yani cumhuriyet yapmaktır. Halka danışmaktır. Demokrasi yapmaktır. Bunların hepsi meşveret anlamına geliyor Kur'an literatüründe. Sonuncusu da, beşincisi de maslahat. Maslahat da kamu yararı demek. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek demek. İnsanların iyiliğini düşünmek demek. Kamunun yararını düşünmek demek. Yani kendi cebini şişirmeyeceksin. Bir makama geldiği zaman halkın yararını gözeteceksin. Buna da maslahat deniyor. Dolayısıyla emanet, ehliyet, adalet, emanet, ehliyet, meşveret, maslahat. Bak 5 tane şiir gibi. Adalet Devleti kitabında benim anlattığım şey budur. Allah'ın emri de budur. Bizi dinleyenler Kur'an'dan ne yazıyor bu konuda derlerse bu 5 şeyi söylüyor. Başka da bir şey söylemiyor. Hilafet, saltanat bunların hepsi tarihte geçmiş kavramlar. Allah'ın emri falan değil. Onlar bunu böyle yapmakla yanlış yapıyorlar. Mesela bu hilafeti isteyenler şöyle yapsa, adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz. Keyfi yönetim istemiyoruz. Zulüm uygulanıyor. Adalet yok memlekette. Adalet bayrakları açsalar, yollara dökülseler. Buna kimse bir şey der mi? Bunu İslam adına da istesen, Allah'ın emri budur diye de istesen, herkes seni destekler. Kimse sana gerici merici demez. Çünkü adalet Allah'ın emridir. Kim adaleti istiyorsa o sempati uyandırır. Kim adaleti istiyorsa ona destek olunur. Niyetinden şüphe edilmez. Çünkü adalet diyor, açıkça söylüyor, adalet diyor. Sen şimdi hilafet dediğin zaman dur bakalım ne yani, padişahlığı mı getireceksiniz? Geriye mi gideceğiz?
Üstelik böyle bir Kur'an emri falan da yok. Biraz evvel söyledim, iki yerde isim olarak geçiyor. Ve adalet emrediliyor. Allah'ın emri adalet üzerinde tecelli etmiş oluyor. Evet, bu hususta söyleyeceklerim bu kadar. Genel olarak açıklamaya çalıştım meseleyi.
Hocam, evet hocam, şunu da kısaca yorumlar mısınız? Tabii bir de şeriat isteyenler var hocam. Şeriat nedir peki? Aynı kavramlar olmadığı anlaşılıyor yani.
Şimdi şeriat kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de geçer. O da bir Kur'an kavramıdır. Ancak bunlar çarpıtılarak yorumlandığı zaman başka anlamlar çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de şeriat, şir'a, su kaynağına giden yol demektir. Şeriat da kural demektir. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen siyasi, iktisadi ve hukuki kurallardır. Peki siyasi kuralları biraz öyle açıkladım. 5 tane. Ondan başka bir siyasi kural yok. İktisadi kural işte fukaraya yardım etmek, zenginden alıp yoksula vermek, ihtiyaçtan fazla mal mülk biriktirmemek, israf yapmamak, zayıfı, güçsüzü daima gözetmek, malının bir kısmını vermek, zekat olarak, sadaka olarak, hayır olarak. Bu hususta Kur'an-ı Kerim çok ileri derecede durur. Kenz yapmamak, yani ihtiyaçtan fazla mal, mülk, para, altın biriktirmemek, ihtiyacı olanlar için harcamak gibi iktisadi hükümler vardır ve bunu zaten çağımızda da mesela en azından sosyalistler sürekli bunları söylüyor. Müslümanlar bu hususlarda uyuduğu için onlar daha çok işte zayıfı koruyalım, yoksula yardım edelim, paylaşalım, bölüşelim, para biriktirmeyelim, kapitalizme karşı çıkalım, sermayenin egemenliğine son verelim gibi sözleri daha çok onlardan duyuyoruz. Halbuki bunu Kur'an emri hepsi Müslümanların yapması gerekiyor ama yapmıyorlar. Bir de hukuki hükümler, yani öldürmek, çalmak, iftira etmek ve zina etmek ve taciz tecavüzde bulunmak yasaktır ve bunu yapanlara da bir takım cezalar öngörülmüştür. Kur'an'da yer alan siyasi, iktisadi ve hukuki kuralların özü, temeli bunlardır. Şeriatta bunlardır. Şimdi bunlar bir ülkeye geldiği zaman hukukun üstünlüğü gelmiş oluyor. Ancak onlar şeriatı şöyle anlıyorlar. Şeriat demek hırsızlık yapanın elini kesmek demektir. 4 tane kadına evliliği serbest bırakmak demektir. Mirasta kadın erkek cinsiyet ayrımcılığı yaparak 2'ye 1 vermek demektir. Erkeğin mutlak üstünlüğünü kabul etmek demektir. Babadan oğula geçme, bir padişaha yönetici diye itaat etmek. Geçmişte bunlar uygulandığı için şeriat deyince insanların aklına gelen karikatür figürler bunlar. Bunların hiçbir şeriatla bir alakası yok. Şeriat benim biraz evvel saydığım siyasi, iktisadi ve hukuki özünü söyledim. Dörder beşer kural halinde söyledim. Bunlardır ve bunlar da çağdaş dünyanın gerekleridir zaten. O zaman şeriat anlamı aslında gerçek anlamı hukuk demektir. Hukukun üstünlüğü demektir şeriat. Yani şeriatın zıttı nedir? Heva ve hevestir, keyfiliktir. Şeriat isteriz demek, hukuk isteriz, adalet isteriz. Keyfi yönetim, ahbap çavuş ilişkisi, sabah nasıl kalktıysa, neresinden kalktıysa orasına göre devleti idare etme değil, önceden belirlenmiş hukuk kurallarına göre yönetmek demektir. Bu hukuk kurallarının bazılarının zamanı geçmiş de olabilir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan zamanı geçmiş hukuk hükümleri kendi zamanında bırakılır. Mesela öldürmenin cezası, çalmanın cezası, iftira atmanın cezası ve zina etmenin, yani taciz ve tecavüzde bulunmanın şu anki yorumuyla cezası var Kur'an-ı Kerim'de. Bu dört şeyin cezası var. Başka bir şeyin cezası yok. Şeriat diyorsan bunlar yani. Bundan başka bir şeyin cezası yok ki. Bunların da cezaları tarihseldir. İfade ettikleri anlam, sakındırma, yapma emri evrenseldir. Yani öldürme, çalma, iftira atma, taciz, tecavüzde bulunma. Bunlar evrensel. Allah'ın emirleri. Şeriat bu. Buna uyacağız. Hukuk da bunu söylüyor. Türk Ceza Yasası'nda da bunların hepsi suç. Avrupa Birliği'nde de suç. Dünyanın tüm ceza yasalarında hepsi suç zaten. Buna uymak, buna uymaya Kur'an-ı literatürde şeriat, su kaynağına giden yol. Yani hukuk hayatı suyun dirilttiği gibi hukukta, hukuka uymak da insan toplumunu diriltir, yaşatır. Hukuk topluma su vermek, tarlaya su vermek gibidir. Şeriat bu kökten gelen bir kelime olarak kullanılıyor. Dolayısıyla şeriat kelimesini çarpıtarak 3-4 tane el kesme, kol kesme, kadınlara aşağılama, saltanat, padişahlık getirme gibi yorulması çok yanlıştır. Bunun şeriatla hiçbir alakası yoktur. Hilafet kelimesi dediğim gibi Allah'ın emri değildir. Adalet Allah'ın emridir. Hilafet o günkü yöneticinin ismidir. Ve peygamber öldükten sonra da halife seçin falan dememiştir. Müslümanlar düşünmüşler, taşımışlar, yönetici seçmişler. Kendi kültürlerinde seçilen yöneticiye de sultan deniyor, halife deniyor, padişah deniyor. Hatta bu halife kelimesinin kullanılmasına da Mesela Hazreti Ebu Bekir halifesi, halifetullah, Allah'ın yeryüzündeki halifesi kelimesi kullanmasını reddetmiş. Hayır, bu kelimeyi kullanmayın demiş. <coughs> Hazreti Ömer ise kelimeyi tamamen kaldırmış. Halife kelimesini kullanmasını yasaklamış. Ben demiş emirul müminin, müminlerin emiri. Yani inananların, müminlerin işlerini gören, sokakları süpüren, işleri yürüten kişisiyim anlamındadır. Müminlerin emiri unvanını kullanmıştır. Muaviye ile beraber halife kelimesi, sultan kelimesiyle birleştirilerek resmen kullanılmaya başlandı. Kendisinin yeryüzünde Allah'ın halifesi olduğunu iddia etti. Bütün Emevi sultanları. Sonra Abbasi sultanları yeryüzünde Allah'ın iradesi olduklarını iddia ettiler. Osmanlı padişahları da özellikle Yavuz'dan sonra kendilerinin dini makam olarak halifeye sahip olduğunu, hilafete sahip olduğunu iddia ettiler. Padişahlığa hilafet dediler. Yani babadan oğula geçme, saltanat, eski çağların yönetim biçimi, yönetimin bir soya dayandırılması esası 1922 yılında Türkiye'deki bir devrimle kaldırıldı. Ve 24'te onun dini kılıfı olan hilafet kaldırıldı. Bunlar İslam'a karşı yapılmış devrimler değil, tam tersi gerçek İslam'ın önünü açan devrimlerdir. Evet.
Hocam çok teşekkürler değerli görüş ve fikirleriniz için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Tamam, eyvallah. Tamam.